Yeni bir günden hepinize merhaba. Ee, bugün yine bir günümü an- anlatan bir vlog çekeceğim size. Uyandım şu an ve ilk iş olarak e, Dukan biramı içiyorum. Dukan birası nedir? Hemen ondan bahsedeyim. Arkadaşlar size şöyle göstereyim şunu. Bunun içinde e, yeşil çay var. Üzerine soda ve limon koyuyorsunuz. Şöylemesine dolapta bekliyor. Soğuduğu zaman, buz gibi olduğu zaman bunu çıkartıp direkt böyle içiyorsunuz. Kilo verme döneminde olduğum için bu içecek benim için gerçekten çok verimli oluyor. Neden verimli oluyor diye soracak olursanız da e, yeşil çayın biliyorsunuz metabolizmayı hızlandırma özelliği var. E, bunun yanında soda ve limon gibi biraz daha böyle e, metabolizma hızlandırıcı, hani yağ yaktırıcı ama yağ yaktırmayan hani şey metabolizmayı hızlandırdığından dolayı daha iyi ödem attırıcı e, birkaç şey daha eklediğin zaman hem böyle fresh bir tadı oluyor hem de bayağı e, faydalı aslında vücuda. Bundan içerek güne başlıyorum ve az önce de gördüğünüz gibi nöroanatomi komite dersi tıp fakültesi dönem iki cartçurt fotokopiyi çalışarak günüme başlıyorum. İlk etütüm bu. Günaydın arkadaşlar. Bugün şimdi okula geldim. Çünkü bugün laboratuvarımız var. E, lab derslerine girmek zorunlu. Yani en azından şöyle söyleyeyim, bir kurul içerisinde, yani iki ay içerisinde maksimum bir veya iki kere kaçırabiliyorsun. Her dersin laboratuvar dersindeki kuralı farklı. Ben de bugün bu derse gelmek zorundaydım. Bugün son okul günü gibi bir şey. Öbür hafta sınav olduğu için ders işlemeyeceğiz. Ee, ders yok yani. Bugün son kez geldik okula. Bir hafta sonra bir daha sınav için geleceğim. Şu bir hafta genelde kütüphanede kapanıp ders yapma ve boş zamanlarımda da spor salonuna gitmek üzerine gerçekleşecek benim için. Huh. YouTube. Kaan Değirmenci, Fatih Bey.
Buyurun.
Fatih Bey, YouTube'a ne söylemek istersin?
Merhabalar. YouTube'a ne söylemek isterim?
Evet, şu an anlık sınav haftasındayız ve
Sınav haftasındayız. Evet arkadaşlar, şu şöyle söyleyeyim size. Ee, bazıları size Y K S süreci bitsin, bu sınavı atlatın, ondan sonra rahatsınız, hayatınız kurtulacak, daha fazla bu kadar strese.
bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey.
Bak şu an var ya, onun hissini yaşıyorum. Çok pişmanım kendimi bu şekilde motive ettiğim için.
Bunlar iyi günlerimiz ha.
Gerçi yani
Hani bunlar iyi günlerimiz.
Bunlar iyi günlerimiz. Çok iddialı be Kaan.
Vallahi öyledir.
ya tabii ki çok da iyi günler değil. Yine onun stresini de anlıyorum. O da çok ayrı bir boyut.
Şöyle diyebiliriz o zaman. Y K S'nin stresi çok daha zor ama üniversitenin de dersleri çok daha zor.
Üniversitenin dersleri çok daha zor, evet.
Evet.
Ama tercih yapacak olsam yine üniversiteyi seçerim.
O zamanki kadar stresli değilim ama o zamanki kadar en az o kadar ki kadar yoğun bir tempoya sahibim şu an.
Evlen be, ne güzel kurdun cümleyi.
Değil mi? Bence güzel bir özet oldu bu.
İyi topladı. Güzel bir özet oldu.
Bu adam konuşmayı iyi biliyor bu arada.
Konuşmayı biliyor, evet.
Sınav haftası olduğu için bütün ders çalışabileceğimiz yerlerde olmuş. Ben de e, kitaplarımı alıp gidip amfide ders yapacağım. Çünkü ders yapabileceğim herhangi bir yer yok. Şu an ders olmadığı için amfi bir tık daha boş. Orada akar gibi. Şimdi yemekhaneden indik aşağıya. Kantinde oturuyoruz. Ah. Hı? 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 Hı?
Yok oğlum yok.
Hı?
Bir biskrem versen.
Hı? Evet, şimdi okul bitti. Eve döndüm. Akşam yemeği yedim. Ondan sonra e, birazcık dinlendikten sonra şimdi Arabika'ya geldim. Arabika'nın üst katında ders yapma yerleri oluyor. Yani isteyen oturup ders çalışabiliyor. İsteyen de lak lak yapıyor. E, ben üst kata çıktım. Şimdi ise ders çalışma saati geldi. Saat sekiz kaç? sekiz buçuk. Saat sekiz buçuktan on iki bire kadar burada ders yaparım. Ondan sonra da eve gider uyurum diye düşünüyorum. Bakalım nasıl devam edecek günümüz.